Merhaba arkadaşlar, Efsane hoş geldiniz. Diversity'nin ikinci bölümü. Ahmet Alperen var yanımda.
Hoş geldiniz abi.
Merhaba arkadaşlar.
Tamam, girin. Kayıt noktasından devam ediyoruz.
Arkadaşlar en son hatırlarsanız 10. yapmıştık. Uğraşlar sonucu, fail'lar sonucu, arkadaşımızın dropper'daki fail'lar sonucu.
<laughs> Alper.
Şimdi buranın cevabı 3.
Tamam, burası.
Şimdi Obsidian zor kırılıyor.
Burası. Dur lan.
Peki bu odadakiler hangisi daha zor kırılıyor?
Şu şu. Tamam. Yaptım.
Obsidian olmasın.
Yalnız bende Ahmet görünmüyor ya.
Bu metotlardan hangisi hemen
Akan.
Sana görünmez de olur.
girdiniz 2 dakika durun ya.
Abi 2.
Süper Flat'taki çölün ID'si 2.
Ya abi yaptık bunları. Bekleyin şimdi
Durun. Burası forest bence.
Forest.
Bana da Frost gibi geliyor. Forest'a giriyorum.
Forest'ta.
Gir. Zaten başka yer kalmadı.
Girdim. Heh be. Rook Nether Wart büyütmek için kullanılır.
Forest nasıl görüyor?
Bu potlardan hangisi Nether Wart gerektirmez?
Bekle ben hatırlıyorum bunu, bekle. Weakness değil.
Harming, Harming abi kesinlikle.
Harming, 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 harming.
Bence değil. Neyse girin.
Harming.
Dur girdim.
Bence harming.
Ha.
Değil.
Aha. Bitmedi mi? Bitmemiş. Öldü mü herkes?
Evet.
Evet.
3, 2, 1. Başlayın yine.
3.
Oha.
Abi keşke buraya girmeseydik dedim ben şu an.
Ben yapıyorum. Bekle. Ben yapıyorum abi.
Ben de.
Bekleyin, ben yapıyorum.
Umut sen oynama kardeşim.
Abi kimse herkes olduğu yerde beklesin ya.
Sen lütfen. Tamam.
Abi çocuk şey kırıyor ya.
Umut. <laughs> Ya ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Ben de kırıcıyım. Doyamadım. Elimde kaldı.
Forest, Forest.
Salak.
Elimde kaldı sağ.
Durun.
Şimdi invisibility yapılıyor.
Oyunu bozdu. Şimdi.
Slowness kesinlikle yapılıyor.
Ya bir dakika, bir şey soracağım. Bilmiyorsunuz, direkt Google'dan bakın lan.
Weakness.
Abi weakness, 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 weakness'a giriyor.
Abi. Noob musun? Gir abi.
Hayır abi, weakness değil, weakness değil.
Girme.
Invisibility bence.
Oğlum girin Google'dan bakın lan.
Invisible.
Ya ben girdim invisibility. Abi değilmiş.
Ah tamam.
Invisibility.
Gençler.
Salak ya.
Görünmez.
Google'a başvurdum ben.
Tamam.
Aynen, ben de en iyisi.
20 saniye diğerlerini yapıp
Ben yapıyorum.
Tamam yap hadi, yap yap.
koyun.
Ben yapıyorum, siz bekleyin.
Ben telefon oynayayım bari biraz yapasaya kadar. Ama benim telefon yok. Ha, buradaymış.
Bu neyi büyütmek için kullanıyordu?
<laughs> Tövbe yarabbim.
Nasıl? Nedir var? Nedir var?
<laughs>
Ahmet nedir var? Nedir var? Ne bulmuyor.
Kanki.
Ahmet senin yaptığın burada duruyor var ya.
Biliyorum.
Kanki.
Ne var?
Yarın kızla gezeceğim.
Yes.
İstem.
Allah'ım bunu videoda niye söylüyorsun?
Tamam, aynı yerdeyiz. Abi slowness kesinlikle yapılıyor bence. Weakness'ı denedik. Invisibility'yi denedik.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, sakin.
Weakness. Giriyorum.
Oğlum ben daha hiç Snow görmedim de siz bilirsiniz. Gir.
Weakness'a girdim.
Doğru.
Doğruymuş tam da.
Dur.
Hah iyi.
Bir dakika sayayım. 9 kat.
9 kartopu, 9 kartopu. Abi klasik blok soruları bunlar ya.
9. 9 yok. Ha, varmış.
Nasıl yok ya?
Şimdi kömür bir yana, tahta itemler bir şey ocakta pişirirken kullanılır. Başka yakıt olarak ne kullanılır? Chest kullanılabilir. Fence plate ne?
Abi kim bastı?
Ha, chest.
Kullanılamaz dedi mi demedi mi?
Evet.
Kim bastı? Allah için kim bastı?
Umut bastı abi. Başka kim basabilir abi?
<laughs>
Hangi gereksiz böyle bir soruyu yanlış alabilir?
Hangi keriz hemen görür görmez.
Hangi gereksiz böyle bir
Umut lütfen oynama sen şunu ya. Şu an oyundan soğudum yemin ediyorum. Çocuk aydın orası.
Abi.
Forest.
Forest.
Ahmet işaret koydu bildiğin buraya.
<laughs>
Totem attım oraya.
Weakness, weakness, weakness.
Weakness mıydı?
Weakness mıydı? Bir dakika.
Ben girdim daha.
Ha, weakness'tı tamam.
9.
9.
Durun gençler. 9. 9'a girelim.
8'e değil 9'a gençler şurada.
9 nerede?
Burada. Oğlum burada değil.
9 yok 8 var.
Lan 9. <laughs>
8 8.
8 mi?
8 de oğlum 8.
9 yok çünkü.
Vallahi 8 ya girin.
Ne, tamam. Dur chest değil.
Şimdi sakin abi.
Chest kullanılıyor. Fence gate kullanılıyor.
Ne kullanılabilir?
Ha,
SGD, Signe. Trapdoor kullanılamaz mı?
Fence gate şey. Bir dakika, fence gate şey. Bu kapı. Şey kapısı. Çit kapısı.
Tamam Sign ne?
Bildiğin tabela.
Trapdoor.
Tamam o da şey. Ya işte şey kapısı.
Ama dur. Ya kullanılabilir mi diyor.
Abi trap Sign bence ya, Sign.
Ben sıktım.
Bence değil.
Girdim. Girdim, doğruymuş.
Ha.
Bedrock.
Sanırım son seviye bu.
Bedrock ile ilgili durumlardan hangisi yanlıştır? Bedrock doğal olarak End'de oluşur.
Yanlış.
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 Bloklar sadece creative modda elde. Yanlış. Ha doğru. Bedrocklar piston ile itilemez veya çekilemezler. Yanlış.
Doğru.
Bedrocklar bedrock üzerinde spawnlanamazlar. Yanlış.
Abi bir dakika, saçmaladım.
Aynen sadece creative modda elde edilir. Normalde bedrock
Abi
Aynen abi kesinlikle bu.
kazamazsın.
o doğru. Ya yanlışı soruyor, yanlışı.
Kazamazsın. Hepsi yanlış.
Gerizekalılar ya, saçmalamayın. Bu yanlış. Şey bu doğru. Bu yanlış. Ya bu da doğru. Abi bu işte.
End'de nasıl oluşmaz abi?
Salak ya.
Abi entte oluşmaz, nasıl oluşsun entte? Entte sadece
Salak ya.
Gençler bekleyin, herkes öldü mü?
Oğlum
Hayır.
3.
Hayır.
çok zaman geçiyor ya. Ben durdurayım. O end oraya gelince devam ettireyim.
Aynen.
5 dakika oldu bile.
Arkadaşlar bir saniye hemen durduruyoruz. Bak şimdi bak.
Geldik arkadaşlar.
Geldik arkadaşlar. Bedrock doğal olarak End'de oluşur. Bu yanlış bir bilgi değilmiş demek ki. Doğruymuş. Yaratıklar Bedrock'un üzerinde spamlanmaz.
Spamlanır kanki.
Spamlanır mı? Hiç görmedim abi.
Bu doğru, bu da doğru.
Spamlanır bence.
Piston ile itilemezler, çekilemezler. Çekilebilirler abi.
Nasıl çek?
Creative modda elde edilir. Doğru o da. Bence abi yaratıkların spam olması.
Gidiyorum.
Gir.
Abi o doğru ya.
Gir abi.
Abi doğru dedim ben size. Şey ya şey piston piston.
Piston abi.
Bence de bana da öyle geldi.
Tamam durdur o zaman.
Tekrar durduracağız maalesef fail'larımızda.
<laughs> Geldik arkadaşlar. Ben ellemiyorum.
Arkadaşlar yine. Abi bir sen elleme.
Bu o zaman abi, bu kesinlikle.
Şimdi End'de oluşur yanlışmış. Tamam mı?
Bu da o da yanlış.
Yaratıklar da yanlış. Ya Bedrock sadece creative modu, o da doğru abi yani.
Doğru abi, bu.
Nasıl bile anlamıyor bence.
Bas. Abi nasıl olur?
Hangisi?
Biz mi yanlış anlıyoruz?
Abi
Ha?
Ya ben video durduruyorum yine ya.
yoksa bir yanlışlıkla bir şey.
Gelir.
Geldik tamam. Hadi tamam.
Arkadaşlar tekrar geldik. Abi bu sefer son.
Şimdi bir dakika gençler.
Tamam mı?
Bedrock'la piston ile çekilemez veya itilemezler. Bu doğru cevap.
Ya ben bakmıyorum ya, bakmıyorum.
Tamam.
Yaratıklar Bedrock'ın üstünde spamlanamaz.
Ona yaptık, öldük kaldık.
Tamamlanabiliyorlar işte.
Oğlum zaten bir tane şık kaldı lan zaten, bir tane şık kaldı.
Bedrock.
Aynen girdim.
Abi o, ama o olamaz ki abi.
Heh, tamam.
Abi nasıl olur ya?
Hatta dünya dışında doğal olarak oluşabilir.
Stone.
Bunlardan hangisi dünya dışında?
Bir dakika bakayım. Evet, stone tabii ki.
Quartz,
Stone tabii ki.
Oğlum dur. 4 nether oluşur mu?
Olur.
Nether gibi dünya dışında doğal olarak oluşabilir diyor gençler.
Aa abi bir dakika, tamam 4.
Quartz oluşuyor zaten.
Tamam.
4 oluşamıyor. Gravel hayatta oluşamıyor. Stone da Quartz abi sallamayın.
Ahmet.
Abi şıkları yanlış yazmışlar kesinlikle.
Hayır abi sen şey yanlış anladın.
Abi nasıl yanlış anladın?
Ben videoyu gene durduruyorum ya.
Bak soruda ne diyor? Bunlardan hangisi nedir?
Geldik arkadaşlar.
Ahmet arkadaşımız soruyu yanlış anlamış.
<laughs> Gerizekalı.
Quartz değil. Quartz'a girdim ben.
Kuarsa.
Ben bakmıyorum ya.
Ben kuarsa giriyorum.
Ben bakmıyorum.
Doğal olarak oluşabilir diyor. Az önce ben quartz dedim de yanlış yaptık. Nether dışında diyor. Nether'da oluşuyor sadece quartz.
Hayır Ahmet 4 dedin.
Alperen 4 demedim ya. Tabii quartz dedim eminim.
Abi ne o zaman?
Gravel bence, gravel ve stone oluşuyor abi bence Nether'da.
Bence de 4'e girdim.
Ya da End'de vardır her türlü. Ben
Ben 4'e girdim.
Girme.
Yanlışmış.
yine mi fail? Yine mi fail?
<laughs> Yine mi lan? Oğlum girme dedik lan.
Hep fail abi. Bence bu soruları soruları yanlış şey.
Dur dur ya. Evet arkadaşlar giriyorum kardeşim ben Gravel'a.
Abi bence gravel gir abi.
Oh.
Oh be. Kayıt noktası Allah'tan yeni bir not blok yerleştirirken hangi müzik notu ile başlar? Oh.
Abi F F F F O demek değil mi?
Kesinlikle iyi gir o zaman. Aha adam.
Dedim, abiniz biliyor.
Karpuz açıldı.
Karpuz açlığını o kadar da fazla önlemiyor. Peki bunlardan hangisi daha az önler? Spider Ray, Raw Fish.
Bir dakika bakayım bir.
Raw Fish olamaz. Carrot olamaz.
Potato.
Potato mu? Emin misin?
Değil ama potato.
Spider Ray bence en az.
Kayıt noktası değil mi burası? Kayıt noktası değil mi?
Evet. Bir öncesi kayıt noktası.
Tamam girdim. Tamam. Yaptım.
Aa oymuş lan.
Abiniz biliyor.
Zemindeki bloğuna da dur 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 dur.
Mossy Stone.
Mossy Stone, Mossy Stone.
Burası mı? Birik değil değil mi?
Mossy Stone brick değil ama.
Birik bence. Birik abi birik.
Aynen abi brick de o. Abi Allah'tan şey durdurma artık.
Dedim ben size.
Gerek yok durdurmaya. Dur F'ye girelim. Bu neydi?
Potato.
Potato.
Potato. Gençler şimdi bak Mossy Stone, Mossy Stone bu brick abi.
Birik bence. Birik abi birik.
Aynen brick bu. Mossy Stone brick.
Girdim. Tamam.
Heh.
Ne diyor?
İtemlerin ilk halinde durumları başlarsak pişirilmiş halde sayılmaz. Bu itemlerden hangisi daha fazla creator oluşturması gerektirir? Bunda ev, map,
Anlamadım mı? Bir dakika ben soruyu anlamadım.
En çok hangisi crafting gerekir diyor. En baştan yani.
ha?
Ya kanki bir mesela demir düşün. Demiri mesela işliyoruz ya.
Sorudan çekil Alperen de.
Çekildim.
Sorunun üstünden çekil.
<laughs>
İtemlerin ilk halde durumlardan başlarsak pişirilmiş halleri sayılmaz. Bu itemlerden hangisi daha fazla crafting yani oluşturma aşaması gerektirir? Ha, Empty Mark, Bookshelf, Sticky Piston, Minecraft with Hopper.
Evet.
Hopper abi.
Bookshelf bence. Hopper.
Bana Hopper gibi geldi.
Yap abi Hopper.
Bence ha doğru.
Abi Hopper. Yes, Hopper.
Minecraft alfası.
Ki Minecraft Alpha sürümünde oyuna eklendiğinde bunlardan hangisi aynı güncellemeleri birlikte gelmiştir?
Ha siktir.
Ha, bunu bilmem lazım benim artık. Kitap olamaz. Kaktüs olabilir belki. Kil geldiyse kaktüs de gelebilir. Yumurta olamaz. Yumurta sonra
Lever.
Abi yumurtadır, yumurtadır.
Bence yumurta değil.
Gir yumurta.
Değil dedim.
Değil midir?
Yanlışmış.
Lever.
Yumurta değil abi. Gençler.
Bence lever.
Lever ben.
Herkes öldü mü? Herkes öldü mü?
Öldük.
Başladık. Fa. Tamam mı? Sakin.
Potato.
Potato.
Ben oynayamadım çünkü çok kötü.
Direkt girdim.
Motion System Bricks. Bricks kardeşim. Heh. Allah MPTG'ye giriyorduk bak.
Bu neydi?
Hopper'da abi. Heh.
Şimdi bu
Lever bence.
Lever olamaz abi. Lever daha o zamanlar şey bile yoktu.
Kaktüs.
kaktüs abi bence.
Kaktüs abi, kaktüs.
Abi
Alfa sürümünde o bile yoktu yani. Gir bakalım hadi.
Kaktüse giriyorum.
kaktüstür ya büyük ihtimalle.
Ha, kaktüsün otur tut
Abi.
Abi lever ya, lever lever.
la. Dedim lever diye.
Ha, Lever'da şey yoktu o zamanlar.
Görem lan. Ben videoyu durduruyorum.
Abi Books.
Evet arkadaşlar, yeniden geldik.
Hepsi
Arkadaşlar X değil, Levers değil, kaktüs değil, kitap abi.
Bence aa doğruymuş lan.
Kitap. O Iron Ore'ler, Stone Picks, taş kazmaları bunların hepsi aynı şekilde kasılabilir. Lapis lazuli kasılır, gold kasılmaz, redstone kasılmaz, emerald hayatta kasılmaz.
Lapis, lapis.
Bence de lapis.
Hayır abi, redstone.
Lapis abi.
Abi doğru işte. Ne artistini?
<laughs>
Jack O'Lantern ile ilgili
Ben biliyorum, durun.
durumlardan hangisi yanlıştır? Jack O'Lantern.
Doğru bu. Bu doğru.
Bu hayır yanlış.
Doğru.
Abi Jack O'Lantern dediğiniz ne biliyor musunuz?
Bu.
Evet, ışıklı balkaba.
Ha tamam, hangisiymiş? TNT'nin tepesine konulamazlar. Onu bilmiyoruz. Onları aynen veya son golem yönetmek için kullanabilirsin.
Tamam. Evet.
Evet doğru.
Bu yanlış, bu yanlış.
Ama ışıklısı bu.
Bu yanlış, bu yanlış, bu yanlış.
Işıklısı.
Bu yanlış.
Gir abi o zaman.
Yanlışı mı soruyor?
Saldırmaz mezardan ağaç.
Bak giriyorum.
Abi gir ona. Gir.
Bence de o yanlış. Gir. <laughs> Abi ya.
<laughs> Siktir.
Çok öldük yemin ederim.
<laughs>
Şunda ne kadar uğraştık ya. Yeter artık. Herkes öldü mü?
Hayır bekle.
Herkes 30 abi.
Evet arkadaşlar, biz geçtik hepsini, yoksa çok bayağı fail verdik çünkü.
Son soruya geldik arkadaşlar. Son soruda önemsiz sorular bölümünde kaç tane soru cevapladın arkadaşlar?
Kaç?
Bence 30 abi.
Değilse küfrederim.
Bismillah.
Hay ananı bacını. <laughs> Allah, 31 dedim sana.
Hangi salak girdi ona?
Tekrar dur. Sen tekrar dur.
Aynen. 30 ben yine en sona gelelim biz. Evet arkadaşlar, yeniden geldik.
Çok fazla şey yapar.
31 mi? 31 mi? Giriyorum 31'e.
Bence bu sefer 31 abi gir. Bismillahirrahmanirrahim.
Oh tamam.
Yes! Yes!
31'e girmek önemliydi. Ben de diyorum anlamıyorum.
Aç abi şu chest'i.
Attım.
At. Adamlar cenabet yapmış yemin ediyorum.
<laughs> Ben
Bir saat bunu düşündük ya biz. Abi şimdi ikisini bitirdik. Bence videoyu artık burada bitirelim. Ha, ikinci videodayız. Doğru, özür dilerim arkadaşlar.
evet, 12 dakika oldu daha.
Ben şeyde kalmışım.
Şimdi ne serbest koşu, bulmaca olmaz.
Parkur mu yapsak? Parkur parkur.
Gir parkura.
Abi
Benim parkurum iyidir.
Severim. Parkur severim.
benim çok lag var abi.
Dur.
Bir şey olmaz ya, yapacak bir şey yok.
Ben parkur yapamam. Abi parkura geldik, düzeldi oyun var ya, yok böyle bir şey.
Dur lan. Ha.
Gençler genelde ben bunda open'dur. Söyleyeyim ben baştan bunu.
Ben proyumdur.
Ben akarım ben.
Göreceğiz.
Bende lag olmazsa.
Ben akıyorum ya.
Oğlum ben sprint açamıyorum daha.
Abi.
Ben de o kadar.
Ahmet biz kaptıralım kanki.
Ha?
Biz kaptırıyoruz.
Ben kaptırdım oğlum, vardım ben.
Arkandayım neredeyse.
Ben var.
Abi bende lag var, bir dakika. Ben bütün video ayarlarını düşürtüyorum. İnanılmaz lag var.
Abi sen neredesin lan? Umut.
Hı?
Neredesin?
Ahmet'in arkasındayım.
Ahmet'im ben zaten. Yoksun.
İşte arkandayım.
Daha orada gelememişik lan. Ben burayı yapmaya çalışıyorum.
Tamam işte arkandayım.
Abi ben niye kastığını anladım.
Niyeymiş?
Cenabetsin.
Hayır. Artık.
<laughs>
Hayır.
Yürü git Allah aşkına.
Güzel bir soru. <laughs> Güzel bir çözümdü.
<laughs>
Şey ya. Max kare Limited
Bitirdim. Orayı.
Aferin.
120 yapmışım. 120'ye şey yapmaya çalışıyor bilgisayar.
Benim o Unlimited lan.
Bak işte 30 yaptım, düzeldi.
Benim Unlimited benim hiç kasmıyor.
Ha ben çok arkada kaldım.
Evet.
Aynen Alperen. Bana TP'den istersen.
Biz
TP atmak yasak mı?
TP atmak yasak abi.
O zaman.
Abi. Ben ya 10 saat bunları yapacağım.
Sen tek tek Umut bir de ya.
Geçemiyorum, yok böyle bir şey.
Ben kayıt noktasındayım beyler.
O böyle kayıt noktası. Her yerde kayıt noktası var. Bütün parkurları bitirdiğinde senin için bir kayıt noktası oluşturuyor.
Hı.
Bütün herkes için değil yani. Biz tabii bu oyunu çok oynadık ama. Arkadaşlar bir de Diversity 2 çıkmış. Onu da Diversity bitirdikten sonra oynayacağız.
Olmuyor.
Abi sonunda düştüm lan.
Fazla çok çeken yok şunun şeyi Diversity. İkisini daha doğrusu çeken yok.
Bir tek benim bildiğim bir tek şey çekiyor videoyu.
Tamam. Adama belki dava açacak.
İsim vermesek iyiydi de.
Hemen niye soruyorsunuz?
Abone mi var zaten ya.
Adam zaten bizi görürse iyi.
<laughs>
Neyse oğlum, adam arkasından konuşmuyor.
Aynen.
Tamam.
Adam değil yalnız, grup.
Aynen. Onu da bir bil de.
Bilmiyor çocuk. Çocuk bilmiyor video oyunu. Cahil işte.
Biliyorum lan söyle.
İşte görüyorsunuz arkadaş. Böyle aramızda böyle cahiller var ya.
Oğlum biliyorum. Tamam iki kişiler falan biliyor.
Ayıp denen bir şey var.
Ahmet şunu geç kanki ya.
Adamlar dünya...
Geçilmiyor bu.
Geçeceğim de şimdi canım istemiyor.
Aynen bak şimdi nasıl geçiyor.
Aha üçlüyle geçtim ya. Yes.
Ben de <laughs> 4. bölümdeyim daha.
<laughs> Salak.
Abi geçemiyorum. <laughs> Yok böyle bir şey.
Abi çok kastı ama geçtim.
Ha ben TP atıyorum, olmaz böyle.
Abi. Geçmiş olsun.
Ya ben TP atayım ya, ne olur.
Alper bitirdin mi?
Dönsek mi lan? Ha? Bitiremedim. Son dakikada düştüm.
Ne, son bölümde misin lan?
Hayır lan.
Abi ben Umut'a TP atıyorum. Yok böyle bir şey, olmaz.
Abi.
Ya hayır be. TP atma.
Abi öldüm ya, yok böyle bir şey.
Olabilir abi, öldüysen öldü gibi.
Yapamıyorum, yapamıyorum, olmuyor.
Basmıyor mu?
Basmıyor.
<laughs>
Kol bozuk kardeşim. Kol bozuk olmasa ben yaparım.
Yok.
Arkadaşlar ben Xbox'tan oynuyorum. Bunlar ezik falan.
Ay! Sonunda düştüm.
Xbox'ta da zaten hemen yükleniyor. <laughs>
<laughs>
Aynen Xbox'tan giriyorum ben. Bunlar fakir. Bende var, Ahmet'te yok o kadar şey.
Aynı evde yaşıyorlar falan.
Aynı evde onda var, bende yok yani o kadar. Şey. Bitirdim abi, yes ya.
Ha, hangi gerizekalı o bölüme
Hangi salak?
Ben
Aynen.
geçti?
geçtim. <laughs>
Allah onun belasını verecek. Onun
Bitirdim bitirdim. Ahmet arkandayım bebeğim.
Zaten ilk ben bitirdim.
Kaçıncı bölümdesiniz lan siz?
Bilmiyorum, biz sonlara doğruyuz.
Bilmiyoruz. 9'da varıyor şu an.
Ben 7'ye 7 geçtim.
Bitireceğimiz bölüm yani geçeceğimiz bölüm 9 olacak. 7 o şeyli olan değil mi?
Sağ bir sağ bir sol.
Ahmet ben kaptırdım gidiyorum.
Ha.
Bitirdim. Bitirdim oraya.
Hadi be.
Vallahi. Merdivenler var oğlum ileride, çok zor orası.
Oğlum o çok kolay ya. Ben onu bir çok seviyorum.
Lan. Ben merdivenlerdeyim.
Ben en çok şeyi seviyorum, son bölüm. Best oluyorum ben orada. Abiniz akıyor.
Yes. Ben de geçtim abi.
Abi, abi. Şeyi tek seferde yapıyordum. Yapmak üzereyim.
Tut merdivenliğe geçemedik mi kanka?
Geçmeye çalışıyorum.
Ben bunu daha kolay yapıyorum ya.
Abiniz müzik notalı yeri tek seferde geçti.
Adamsın.
Bu kadar pro yani abi.
Helal.
Abi bu kadar proyum yani.
<laughs>
Ben yalnız oraya geçtim yeni.
Hangi salak gece yapıp duruyor?
Ben o bölüme geçtim çünkü.
Ben yine bitirdim. Sulu bölüme geçtim. Abi hiç sevmiyorum burayı ya.
Ben birinizin nickini görüyorum da.
Nasıl bir şey?
Umut'undur. Ben Umut'tan ilerideyim ya. <laughs> Abi çok zor burası.
Biriniz görürüz.
Ben hiç sevmiyorum burayı.
Abi çok lag var. Yoksa yani ben şimdi geçtim sizi. Acıdım azıcık size.
Saygılar abi.
Yani abi.
Bu da 20 dakika yaklaştı. Bunu bitireyim.
Bitireceğim mi?
Birazdan bitirelim.
Bitirsek mi bunu bu? Abin arkandayım genç. Abin arkandayım. Çocuğun arkasına geldi, bitiriyor çocuk bölümü, yok böyle bir şey.
<laughs>
Gel buraya geçelim.
Oğlum burası geçilmiyor lan.
Abi geri salak.
Ha geçilmiyor.
Bilmiyor tabi abi. Ne yapacağım biliyor musun kanka bak.
Sen arkadaşım.
Anlatacağım size şimdi. Abi lag var bende yoksa.
Şu arka Alperen yüzünden öldüm, sığır kafalı <laughs> Sus lan sen.
Ben de senin yüzünden ölüyorum zaten 2 saattir. Yoksa ben proyum yani abi. Ahmet biliyor beni. Konuşturtma beni. Kanka ne yapacağım biliyor musun? Ha?
Seni biliyorsun.
Bak bak.
Yukarı gidelim. Benim kanalda da videolar var da.
Abini izle bak. Şu çocuğu geçtim.
Oğlum ben kaldım lan sonunda.
Geri zeka işte.
Oğlum ben merdivenlerim çok kötü ya.
Abi bence bunu da burada bitirelim.
Bence de.
Öyle gelin.
Hayır abi.
Evet arkadaşlar, iyi günler.
Ya bitirelim. Bitirelim hayır.
Bitirdim lan.
O zaman bir
Bitirmeyelim. Kaç dakika olmuş?
19.
diğer bölümü de hemen ardından çekelim o zaman abi.
Zaten öyle çekiyoruz.
Tamam.
Neyse arkadaşlar, iyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın. Diyeceğiniz bir şey var mı gençler?
Yok.
Yok.
Tamam.
İyi oyunlar.
İyi oyunlar.